Hepiniz, hepinize yeniden selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Fazlı Kerem'le beraber
Evet.
bugün eee, sizlerle birlikte otuz aboneye özel kutlama yapacağız.
Yakarım seni ha. Gel lan buraya.
Yani otuz aboneye özel bu eee T N T'den yaptığımız bu eee, şeyi patlatacağız bugün. Eee, kutlama yapacağız yani bildiğin bildiğiniz şey. Neyse şimdi başlıyorum.
Ama bana bak abla. Bana bak. Bir dakika abla. Bana bak.
Bakıyorum.
Bir dakika lan. Bir şey oldu mu lan?
Ee, bakıyorum. Hadi.
Tamam hadi.
Şimdi hadi gel havai fişeği patlatacağım.
Patlat.
otuz abone hayırlı olsun.
Ey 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 ey. Seni yakarım. Sen neredesin? Seni yakacağım.
Hadi. Pastayı ye, pastayı ye. Söndür şunu. Hadi pastayı ye.
Lan bunu. Hadi.
Şimdi. Hadi aynı anda şimdi bu şimdi bu T N T'den yaptığımız evi patlatacağız arkadaşlar. otuz aboneye özel.
Bir, iki, üç.
iki, üç. Hadi.
Ah, kaç.
Patlıyor.
Ah!
Pat oyun oyun çekiyor.
Ah! Ah! Ciddi buraya uçma.
Oyun çekiyor.
Ya patladı.
Oyun çekiyor arkadaşlar.
Allah. Koyduk. Koyduk.
Oo, arkadaşlar oyun çekiyor.
Aa, patlayın artık. Geberiyorum.
Oha.
Geberiyorum.
Oha dur. La o kadar şey ki.
Geberiyorum. Lan abla.
Aa.
Abla biz geberdik.
Hayır ölmedik ölmedik.
Geberdik.
Arkadaşlar oyun kasıyor. Aa.
O bir patlamadın hadi.
Aa. Aa. Çok kötü oyun kasıyor.
Biraz daha ekmek küçük yaptım abla.
Aa.
Al al. Abla T N T nereye?
Aa, aşağıda bakamıyorum.
Abla inek öldü. İnek. Burada inek öldü. Geberdi inek.
Ah dur. Ah.
En azından biraz çıktı.
Arkadaşlar çok şey.
Patladı galiba hepsi.
Yok patlamadı daha çok. Abla. Su çıktı lan.
Su mu çıktı?
Su çıktı. Abla. Su çıktı lan.
Ah. Oha dur.
Dur ben biraz daha patlatacağım.
Bakamıyorum. Oha daha çok var.
Daha çok patlatıyorum ben.
Bir daha patlat, bir daha, bir daha. Oha sen nerelere gidiyor?
Bakayım.
<gasps>
<gasps> Oha, patlamış da biz mi göremiyoruz?
Hala şu an şey.
Hala donuyor.
Hala oyun kasıyor arkadaşlar.
Aa baksana, kutladığımız yere kadar gelmiş.
Oha.
Dağlar gebermiş.
Ne olmuş böyle? Oha.
Su akmış bak.
Arkadaşlar.
Su akmış lan.
Çok iyi. Ama oyun hala kasıyor şu an.
Abla biraz daha patlatayım. Abla bir hay.
Hayır daha değil, oyun daha çok şey olur.
Abla ben bir, ba bir bana bak.
Ne?
Aşağı indi. Aşağı in bana bak. Şuraya.
Neredesin ki?
Bak gel.
Neredesin? Bulamıyorum seni.
Gel.
Oyun kasıyor ya.
Bak gel.
Dur, neredesin?
Arkanda.
E, döndüm arkamı.
Biraz yukarı bak. Biraz daha yana kay.
Hah gördüm.
Gel.
Ne yapacaksın?
Gel.
Dur. Aşağı mı iniyorsun?
Bir şurada dur.
Aa.
Bir burada dur.
O kontrol edemiyorum. Şey, oyun kastığı için. Aa.
Arkadaşlar bu sizin içindi.
Aynen. Ya çömelemiyorum bile. İnemiyorum bile aşağıya.
İnne şimdi bana bak.
Dur bir, bir dakika.
Aşağı bak. Hadi uket diye aşağı atlayacağım. Abla hazır mısın? Hadi uket. Abla.
Neyse arkadaşlar, e, bu videoyu burada bitirelim. E,
Aa, abla patlattım.
Her neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Ee, otuz abone için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, hepinizi buradan çok çok öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrardan otuz abone için. Ee, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.